İstemiyor ama kafasında soru işaretleri var.
Var.
O zaman e, bunun bakanlığın bunun için açmış olduğu hatlar var. İşte Alo yüz seksen dört var. Mesela Alo yüz seksen dördü arayıp kendisinin hekime gitmesi gerektiğini, gerekmediğini öğrenebilir. Online tarama, tamam, o zaman hekime başvuracak.
Oradan da hekime git diye çıktı. Gidecek diyorsun.
Eğer diyelim ki durumu ağır, yani veya kendisi eve gidemeyecek durumda diyelim ki, o zaman e, hatta e, mobil uygulamalarla işte e, mobil olarak gelip alabiliyorlar.
Değil ağır, hafif.
Mobil hizmet de veriyor Sağlık Bakanlığımız ve diğer e, sağlık kuruluşları da, özel sağlık kuruluşlarında da bu hizmetler veriliyor. Gelip işte ondan örnek de alınabiliyor. E, kişi ne yapabilir? Öncelikle uykusuna dikkat etmesi gerekiyor. Mesela geçen hafta bile ben de mesela her gün hastaneye gidip geliyoruz, hasta bakıyoruz. E, hiçbir öksürüğüm yok, ateşim yok ama kaygı olarak nefes darlığım oluyordu akşamları. Böyle geçti.
Geçti mi?
Ama bu e, so, so, tamamen stresten. Yani sonuçta bu şeyin tam olarak, tamam bir tedavi protokolleri var ama tam olarak bir tedavisi net olarak bulunmuş değil tüm dünyada. Ee, ve işte acaba ben de hasta olur muyum? Diğer hastalardan bana da bulaşır mı? Sonuçta biz de insanız. Sağlıkçılar da bunu yaşıyorlar. Kendi doktor ve hemşire arkadaşlarımız arasında çok sayıda hasta olan var. Aile hekimlerinden çok sayıda hasta olan var. Çünkü aile hekimleri çok son derece korunaksız bir şekilde çalışıyorlar. Ee, aile sağlığı merkezlerine her türlü hasta geliyor. Gebe geliyor, işte çocuk geliyor ve bunları da bir yandan korumaya çalışıyorlar ve triyaj da yapmaya çalışıyorlar. Ee, orada, oralarda daha riskli olabiliyor bulaş konusu. Ee, bunlar tabii kaygı bozuklukları yaratıyor. Özellikle bu dönemde sosyal medyadan mümkünse uzak durmak. E, veyahut da siz çok strese sokuyorsa daha farklı şeylere, işte kitap okuyabilirsiniz, nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Ondan sonra uykunuza dikkat edebilirsiniz. C vitamini olarak işte meyve tüketimi, örneğin günde bir portakal, bir kivi, bir biber yediğiniz zaman almanız gereken C vitamini zaten alıyorsunuz.
O vitaminlerle ilgili de bir sürü aslında spekülasyon var.
Evet, bir sürü şey var ama yani bunu siz normal işte ilaç şeklinde almadan da bunu bu şekilde tüketebilirsiniz.
Alınmalı, alınmamalı filan diye.
Bol, günde en az on bardak su içebilirsiniz. Ve dışarı mümkün olduğunca çıkmamaya çalışmak lazım.
Evet, o su işi galiba en önemlisi evet, diyorlar değil mi?
Evet.
Su içtiği zaman galiba o ciğerlerdeki biriken şeyin yoğunluğu mu azalıyormuş?
Balgam sökücü gibidir.
Balgam
beş yaş
Balgam sökücü.
sökücü özellikle, evet.
öncesi zaten balgam sökücü özelliği vardır, suyu tercih ederiz.
Evet, öksürüğünüzü rahatlatır su içmek. Yani öksürük için en iyi ilaç, yani piyasada bir sürü ilaç var.
Su içmektir.
En iyi ilaç sudur. Yani
Ballı su bir de yaparlar değil mi? Daha mı iyi gelir?
yapar ama normal su içseniz bile bu kafidir, sizi rahatlatır.